Arkadaşlar merhaba. Bugün çok farklı bir video ile sizle beraber olacağım. Ee, bugün Diyarbakır'dan Mardin'e gelirken arabayı kullandım. Şimdi de Mardin'den Diyarbakır'a dönerken böyle spontan gelişti. Dedik ki bu arabanın bir videosunu çekelim. Biliyorsunuz ben uzun yıllardır e, Audi kullanıyorum. Gerçekten de bir Audi fanı olduğumu e, iddia edebilirim. Hani Audi'nin tüm modellerini ben çok seviyorum. Bu arabada yalnız çok daha farklı, çok daha güzel iyileştirmeler olmuş. Ondan dolayı dedim ki bu fırsatı kaçırmayalım. Bu arabayla ilgili böyle vlog tarzında bir video çekelim. Video çekim ve ses konusunda çok amatör oldu arkadaşlar. Çünkü kameramızı bağlayacak bir aparat yanımızda yoktu. Ayrıyeten mikrofonum yanımda değildi. Ama hani bu hazzı, bu heyecanı da sizlerle paylaşmak istedim. Aynı zamanda dediğim gibi bu arabanın tüm sürüş dinamiklerinden sizlere bahsetmek istedim. Ondan dolayı böyle bir video çekme e, isteği doğdu bende. Kusura bakmayın, biraz amatör oldu çekim ve ses konusunda. E, elimden geldiği kadar bütün e, hissiyatımı size aktarmaya çalıştım videoda. E, ondan dolayı görüntü ve ses kalitesinden dolayı lütfen kusura bakmayın. Dediğim gibi çok e, görüntü ve ses e, profesyonel değil ama elimden geldiği kadar bütün sürüş hissiyatını aktarmaya çalıştım videoda. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Videoya geçiyorum. Arkadaşlar merhaba. Bugün iki bin yirmi dört model Audi A dört e, iki bin motor Quattro iki yüz altmış beş beygir.
Beş.
E, aracın testini yapacağız. Araç Nadir Bey'in. E, araç daha bin beş yüz kilometre civarında. Şimdi Mardin'den Diyarbakır'a dönüyoruz. Burada hemen kısa size arabanın hem yol hissiyatını hem de e, arabanın daha doğrusu bütün sürüş hissiyatlarından bahsedeceğim size. Nadir abi şöyle kamerayı sana vereyim. Yaslıyor. sıfır yüzü beş nokta beş saniye arkadaşlar. Abi dört çekerim. Bütün şeyini hissediyorsun abi ya. Ciğerlerine kadar. Araba resmen geriye yaslıyor. Şerit takip sistemi bizi yolda tutmaya çalışıyor. Şu virajda bir deneyeceğim şimdi Nadir abi. yüz kırk gaz kesmeden giriyorum. Abi araba daha ne yapsın? <laughs> Şöyle tekrar hızımızı düşürelim. Abi Audi'nin bütün sürüş dinamikleri arabada var. Ayrıyeten şunu şöyle ayarlayayım. Hiç A dört gibi değil, direkt A altı gibi hissediyorsun Nadir abi. Koltuklar zaten bu araba en fullü. Bunun daha fullü var mı Nadir abi?
Yok, S-Line. En üst.
S-Line.
Evet.
Rekora koltuklar var. Koltuk ısıtma var. Çift yönlü dijital klimamız var. Artık zaten bu özellikleri konuşmaya hiç gerek yok. Şanzımanımız yine arkadaşlar aynı standart. S tronic diye geçiyor. Ee, Volkswagen'in D S G'si ile birebir aynı. Buradan sporu alıyoruz. Sürüş modlarımız var. Comfort, Auto, Dynamic, Individual. Şöyle Dinamik'te Evet, bakın her şeyi etkiliyor abi. Bak direksiyonu, süspansiyonu. Tekrar konfora alalım. Evet, konforda. Şimdi ara hızlanmasını buradan bir göstereyim Nadir abi şöyle. Arkadaşlar bugün böyle ekipmansız araba acil hemen elimize geldi çekelim diye ee, böyle hızlı bir video oldu. Bu şekilde bakın şimdi yüzden sonra ara hızlanmayı bir çekeceğim. Önce bir yolu göstereyim şöyle. Düzlüğü gördüğüm noktada virajda gaza yüklendim. Abi bu virajı böyle alacak bir tane araba varsa ciddi söylüyorum. Şöyle hızımızı düşürelim. Gittiği gibi duruyor da Nadir abi.
Evet, çok hızlı değil.
Vallahi gittiği gibi duruyor da. Evet Nadir abi. Şimdi sana bir iki tane sorum var. Sen sürekli bu sınıftaki arabalara biniyorsun. B M W'ye bindin. Daha önce e, başka başka Audi'nin modellerine de bindin. Neden bu arabayı tercih ettin abi?
Yani aracın sürüş keyfi çok iyi. Hızlanması çok harika. Süspansiyonları çok iyi.
Sen sürekli uzun yol yapıyorsun.
Evet, uzun yolda çok mükemmel yani. Çok iyi e, şey veriyor. Bir güven veriyor insana.
Bir kere rüzgar sesi yok.
Rüzgar sesi falan yok.
Yol sesi yok abi.
Yol sesi yok.
Yani iç dizaynı zaten evet.
Ani hızlanmaları çok iyi. Konforu falan çok güzel.
Oturuş pozisyonu, görüş açıları bakın arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Hem de bu video böyle bir P O V videosu gibi olmuş olsun. Bu yan direkler hiçbir şekilde görüşü engellemiyor. Dikiz aynasının görüşleri oldukça iyi. Klasik sadece bu dikiz aynamız bütün Audi'lerde olduğu gibi. Bir tek orada biraz bir e, görüntüde e, arka koltuktan dolayı biraz zayıflık var ama yan açılar, ön açı, camın açısı gayet iyi. Yani araba sizi olduğu gibi sarıyor. Özellikle koltuğun bakın bu şekilde rekora olması, baldır desteğinin olması uzun yolda inanılmaz bir konfor sağlıyor. Şimdi bu arabadaki en önemli unsur Nadir abi videonun başına da söyledik. iki bin benzinli T F S I iki yüz altmış beş beygir, torkta üç yüz ellinin üzerinde.
Evet, iki yüz altmış beş beygir. üç yüz ellinin üzerinde, evet.
Yani araba resmen bakın şurada şöyle bir durayım. Arkamız müsait. Hemen sıfırdan bir kalkışını göstereceğim. Tam durdum. Şanzımanımızı sıfır aldık. Dip gaz. Abi Nadir abi Tesla gibi ya. <laughs> Yemin ediyorum Tesla gibi abi, böyle bir şey yok. Ve araba hiç sarmadı, hiç. Gram sarma yok lastiklerde.
Dört çift tekerleğin oluşu.
Abi gerçekten ben bu e, bir süper spor arabayla e, tabii ki mukayese edilmez ama e, fabrika verilerine baktığın zaman beş nokta beş saniye e, bundan altı yedi sene öncesinin süper sporlarının yakalamaya çalıştığı hızlar. Bugün böyle bir bu arabayı hem business olarak kullanıyorsun, hem aile kullanımında, hem bireysel kullanımda, yani her şeye gidebilecek bir araç ve bu kadar hızlı, bu kadar güvenli ve böyle bir yol tutuşunun olması e, bence abi Audi mühendisliğinin geldiği son noktayı bize gösteriyor. E, senin tercihin de sürekli uzun yol yaptığından dolayı bu yönde.
Evet.
Peki evet, Nadir abi, bu arabayı satarsan ne alırsın? Yine bu sınıfta mı yoksa hani?
Yani yine Audi alırım. Kesinlikle Audi'nin verdiği güveni başka araç vermiyor bana göre.
Evet.
Yani artık A altı mı olur, A sekiz mi olur bilmiyorum.
Ama yine Audi olur.
Yine Audi olur.
Abi diyorum ya, araba bakın şimdi e, şöyle yapalım. Spor moddan bir çıkalım. iki bin motor araba. Bakın şu an devir bandı bin beş yüzde yüz yirmi kilometre hızla sabitleyeceğim aracı. Şurada virajı geçeyim arkadaşlar. Evet, yüz yirmide araba iki bin deviri bile görmüyor. Bu da uzun yolda hem motor sesini içeri almamış oluyorsunuz, hem yakıt tasarrufu sağlamış oluyorsunuz, hem de araba, bakın ayağımı şu an gazdan çektim. Ee, bu yelken modu diye tabir ettiğimiz mod var ya, şanzıman ve motor kendini sıkmıyor. Araba akıyor. Kendi ağırlığıyla, kendi cazibesiyle. Bakın yaklaşık bir kilometredir ayağım gazda değil. Araba kendi ağırlığıyla gidiyor yelken modda. Ve gayet konforlu yolculuk yapıyorsun. Abi mesela abi Mercedes'te, mesela bunda S-Line, Mercedes'te de A M G'miz var.
Devam ediyorum.
Mercedes'te A M G'ye geçtiğin zaman o süspansiyonun rahatsızlığı, kütür kütür vurması, yani onlar e, bir yerden sonra artık e, insanı yoruyor. Özellikle uzun yolda. Audi bu dengeyi çok güzel sağlamış. Süspansiyonlar yumuşak değil, çok sert de değil. Ama viraja girişi olsun, yol tutuşu olsun gerçekten çok iyi.
Harika.
Abi senin eklemek istediğin başka bir şey var mı bu arabayla ilgili?
Araba güzel yani. Herkese tavsiye ederim tabii ki. Herkesin görüşüne de saygı duymak lazım.
E tamam abi, şimdi mesela ben Audi'ciyim, sen Audi'cisin.
Aynen.
Bir tane B M W'ci arkadaş geliyor ya, diyor şey e, Audi diyor, Mercedes diyor, araba değil B M W'nin yanında.
Yani mesela özellikle B M W'ciler bunu çok yapıyor.
B M W'ciler evet, tam <laughs> fanatikler. Evet, dediğim gibi bu hem böyle bir vlog tarzında oldu hem de arabayı uzun yolda test etmiş olduk. Ee, yaklaşık bir haftadır ben burada Nadir Bey'le birlikte araca biniyorum. Şehir içindeki e, sürüş dinamikleri de gayet iyi. Araç e, aks mesafesi e, ve genişliği çok böyle abartı A altılar gibi, A sekizler gibi olmadığından dolayı şehir içinde de çok pratik. Her yere girip çıkabiliyorsun. Ee, bu konfor, bu güç ve bu ebatlar bence bu arabanın en mantıklı tarafı abi, hani alınması yönünde. Ee, yolda gelirken sen şey demiştin Nadir abi, iki bin yirmi beş yılında bu kasa üretilmeyecek.
Üretilmiyormuş. Öyle dediler.
Vallahi yazık ederler.
Yani yazık ederler yani.
Passat'ı bitirdiler zaten sedanda. Varyanta geçtiler. Bu arabada da böyle bir şey yaparlarsa ben üzülürüm. Abi şuna baksana ya. Yemin ediyorum viraja hiç yani gerçekten
Çok harika giriyor virajlar. Yani en sevdiğim şeylerden biri.
hiç ayağımı gaz, fren zaten hiç kullanma şeyde abi viraj içinde. Ayağımı gazdan çekiyorum. Tekrar gaza oturdum. Yolda yağışlı, hani çok da arkadaşlar video çekeceğiz diye de limitleri zorlamıyorum ama e, şunu anlayın diye söylüyorum. Cidden bu segmentte böyle yol tutan, böyle giden bir araba çok zor. Yani B M W'ye geçersiniz, arkadan itişli, keyfi çok ayrıdır. Ee, ama onda da böyle güvenli bir şekilde yolculuk yapamazsınız. Ne zaman arkasını atacak, arabanın arkası ne zaman gelecek diye düşünürsünüz. Keza Mercedes'te de yine aynı şekilde.
Onlar kış mevsimlerinde çok kötü.
Aynen, arkadan itişi özellikle.
Yani
Evet abi, şuradan şimdi bir kamerayı durdurayım. Şuradaki geçişten sonra tekrar bir ara hızlanma yapıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bakın yetmişten oturdum gaza. Ara hızlanmalar e, gerçekten iyi Nadir abi. Yani iki bin benzinli motorun hakkını araba sonuna kadar veriyor. E, ve şey de çok güzel. Bu sefer tam ayarlamışlar. E, oturuş pozisyonu videonun başına da söylediğim gibi sanki böyle cidden bir e, spor araba kullanıyormuş hissi var.
o havayı veriyor. Evet.
Hiç öyle sedan gibi değil.
Hissiyatı veriyor.
E, yani o B M W'den inip buna binen bir arkadaş bu arabayı hiçbir şekilde yadırgamaz. Ciddi söylüyorum, yadırgamaz. on numara bir e, pozisyon yakalamışlar.
Evet, şöyle arkadaşlar, bir de arabanın komple şu iç kokpiti bir göstereyim. Burada piyano bilek kaplamalarımız var. Dashboard'un bu tarafında yine aynı şekilde geliyor. Hayalet göstergemiz var. Buradaki ekran ebatı bayağı büyümüş ve ekranın kalitesi çok güzel. Aynı zamanda çok sezgisel bir ekran yapmışlar. Audi kullanan arkadaşlarımız bilir, eski ekranlar böyle basarsın bir iki saniye geriden gelir. Ee, burada o sorunu tamamen gidermişler. Araba da bir yandan beni şeride sokmaya çalışıyor. Bu taraftaki kullanım alanlarımız olsun, vitesin bu yeni topuzun tasarımı olsun, gayet güzel. Evet arkadaşlar, Audi A dört ile ilgili böyle kısa bir video oldu ama ilk hissiyatları sizlerle paylaşmak istedim. Araba gerçekten e, hakkını veriyor. Dediğim gibi hem spor kullanıma olanak tanıyor, hem e, normal konforlu kullanıma olanak tanıyor. E, benim gayet hoşuma gitti. Nadir abi, senin de ekleyeceğin bir şey var mı son olarak?
Kesinlikle araç çok güzel zaten. Ben çok beğeniyorum. Ee, tavsiye ederim arkadaşlara.
Evet. Evet arkadaşlar, yine araçla ilgili e, sorularınız olursa yorumlarda yazarsanız yorumlar kısmından cevaplarım. Audi A dört ile ilgili e, anlatacaklarımız bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.